Hey! <laughs> Merhaba. Ee, bugüne kadar e, yaptığım videolarda çok az kişiye ulaşmıştım. E, ama e, geçen haftaki videolardan sonra iki yüz elli K'ya kadar çıktığım zaman dedim ki çok fazla insana ulaşıyorum ve e, bu durum beni gerçekten mutlu etti. Çünkü olumlu veya olumsuz, e, bir şekilde yorum almak veya olumlu veya olumsuz bir şekilde, e, sizlerin, e, beğenisine ulaşmak, sizlere ulaşmak benim için çok önemliydi. E, bu yolculukta benimle beraber yürüdüğünüz için, e, en azından beni seyrettiğiniz için çok mutluyum. Ve, e, bu haftaki, e, konum, e, en son Salinger'ın bir, e, kitabından bahsetmiştim. Çavdar Tarlasındaki Çocuklar. Çok fazla okunduğunu düşünüyorum. Çok fazla insanın, e, kütüphanesinde olduğunu düşünüyorum. Benim kütüphanemde yok. Genelde ben, e, kitapları kütüphaneden alıyorum, okuyorum ama çok öncelerden kitapları istiflediğim, e, bir dönem vardı. Sonra baktım ki yani bu kitapları istifliyorum, istifliyorum, istifliyorum. E, inanılmaz şekilde, e, doluyordu. Ben de bu kitapları arkadaşlarıma bir şekilde ulaştırmaya çalıştım. Kimine ulaştırdım, kimine, e, yolladığım halde gidip almak istemedi. Nedenini bilmiyorum. E, kimine de, e, bu kitapları, e, yavaş yavaş ulaştırmaya devam ediyorum. Çünkü, e, yani bende kalmasının bir anlamı yok. Ben genelde kitapları kütüphaneden alıp tekrar, e, geri vermeyi çok seviyorum. Çünkü kitapların arasında böyle notlar oluyor. E, daha önce okuyan kişinin notları, işte acaba o, o da beni düşünüyor mu falan yazıyor veya başka bir şey yazıyor. Genelde sahaftan veya işte, e, kütüphaneden, yani halk kütüphanelerinde falan, e, kurşun kalemle yazılı olan şeyler oluyor. Veya ataçla içine bir şey bırakılıyor. E, böyle bunların böyle peşine düşmeyi çok seviyorum. E, konumuz bu değil tabii ki. <laughs> Konumuz, e, Salinger'la Sally Rooney arasında bir bağlantı olduğunu söylüyorlar. Genelde her ikisinin de sıradan hikayeleri size ulaştırdığını, e, düşünen çok fazla insan var. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Sally Rooney, e, çok ünlü kitaplarından biri. E, bu kitaplarından biri Normal People, yani normal insanlarla ilgili, e, bir kitabı var. Can Yayınları'nda bu kitap hala satılıyor. Zaman zaman indirime giriyor yirmi dört liraya veya işte, e, otuzun altına düştüğü dönemlerde oluyor ama ilk çıktığı dönemlerde kırk kırk beş liraya satıldığını, e, görmüştüm. E, bu kitaptan yola çıkarak, e, kitap, e, çok fazla satışa ulaşınca her kitabın satışa ulaştıktan sonra yaşadığı, e, Diğer basamağı o da yaşıyor. Yani film basamağı. E, filmi çekiliyor. İrlanda'da çekiliyor filmi. Normal People diye. E, film e, gibi e, algıladığım için film değil aslında on iki, e, yirmi beş dakikadan oluşan on iki e, parçalık bir diziden bahsedebiliriz. Gerçekten çok yerinde, şiirsel anlatımı çok güzel, çekim kalitesi çok iyi, oyuncular çok iyi, oyuncuların üzerine çok iyi gitmişler e, ve her şey çok güzel. E, tüm e, diziyi bir günde bitirdim. E, izleme fırsatı buldum. Uykum, e, uykumu alamadığım günlerde böyle e, bir şeye sarılıp bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Ve nedense böyle daha önce yaşadığım bir şeyle e, özdeşleştiğim bir şey karşıma çıkıyor. Nasıl çıktığını bilmiyorum ama oluyor böyle şeyler. E, ve gene öyle bir şey çıktı. E, Normal People dizisi e, Türkiye'de de birçok dizide olduğu gibi orada da aynı şekilde e, zengin kız, fakir oğlan. Kitapta zengin kız çok çirkin olarak adlendiriliyor, adlendiriliyor ama e, dizide ise kız çok güzel. Kız yani acayip güzel. E, kahkülleri, saç şekli, her şeyi çok güzel. Kıyafetleri yani siyah bir de elbisesi vardı, kırmızı elbisesi vardı, mor bir elbisesi var. Hepsi çok güzeldi. Ee, neyse hani ben elbiseleri, elbiseyle ilgilenen birisi olarak. <laughs> Ee, Normal People'da e, konu şöyle başlıyor. Ee, öncelikle e, çok popüler e, ancak e, maddi durumu iyi olmayan bir çocuk e, var. E, ve İrlanda'da geçiyor. İkisi de aynı lisede e, ve annesi temizlik görevlisi. Temizlik görevlisi e, olduğu bir evde aynı zamanda sınıf arkadaşının evine gidiyor. Annesini almaya gidince e, aralarında birdenbire hızlı bir şekilde böyle bir e, ana karakterdeki e, kızla ana karakterdeki çocuğun arasında en inanılmaz bir bağ oluşuyor. İşte Marianne ve Connell, Connell arasında inanılmaz böyle bir çekim oluşuyor. E, bu çekimde de e, okulda o kadar sevilmeyen, okulda o kadar çok itilen e, ve e, zorbalık yaşayan bir kız ki yani sadece zeki e, ama güzel ve sevimli olmadığı için arkadaşları tarafından itiliyor. Connell ise e, hem işte e, işte maçlarda oynayan, çok fazla popüler, çok fazla böyle, e, şeker, e, işte kavga etmekten hoşlanmayan, haz etmeyen, aynı zamanda, e, çoğu şeyden hoşlanmayan bir çocuk. E, ve aynı zamanda hali, hali hazırda çok fazla da böyle onunla tanışmak isteyen, onunla konuşmak isteyen, e, kızlar var, var ve onun da bir kız arkadaşı var. E, Connell'la e, Marianne arasında bir ilişki olmasına rağmen Connell bu ilişkiyi hiçbir şekilde göstermiyor. Kimseye kendini tanıtmıyor. Kimseye kendini göstermiyor. E, ve e, kızla aralarında bir şey oluşmasına rağmen Connell e, kızı bırakıyor. Uzun süre görüşmüyorlar. Connell işte sıradan e, gelebilir bunlar size. E, Connell kızı sürekli arayıp görüşmek istiyor ama kız onunla görüşmüyor ama bir şekilde e, daha sonraki ileriki e, basamaklarda aynı üniversitede karşılaşıyorlar. E, Kız olduğundan daha farklı. Kız dediğim gibi yani kitapta çok çirkin olduğu söylense de gerçek hayatta çok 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 güzel. Hatta iki oyuncu da ikisi de çok hoştu. Ama kız çok güzeldi bana göre. Sonrasında orada görüşüyorlar ve dokuz yıl süren ayrılma kopma, ayrılma kopma, ayrılma kopma gibi bir ilişki yaşıyorlar. Bu ilişkide e, da, kızın daha çok e, geçmişinde anne ve babasının en önemli noktalardan biri de bu. Babasının annesini sürekli dövmesi, abisinin kız kardeşini sürekli aşağılaması ve kızın e, bu ortamda büyümesi nedeniyle böyle bir ortam arıyor ama Connell ona hiçbir şekilde e, kötü davranmıyor. E, Connell'dan ayrıldığı sıralarda her bulduğu kişi e, babasına ve abisine benziyor. Hem onu e, hunharca e, zarar veren, psikolojik olarak onu böyle tokatlayan hem de e, bir şekilde böyle e, şiddete eğilim gösteren ve bu şiddetten hoşlanan bir e, durum yansıtıyor. Çünkü daha önce yaşadığı olaylar onun için böyle e, rahat bir zeminmiş gibi hissettiği için aslında çok kötü bir e, bölümde kız bu bölümden, yani bu andan hiçbir şekilde bu duygudan çıkamıyor. Farklı bir bölüme geçemiyor, farklı bir alana geçemiyor. E, ve duygusal patinaj yaşıyor sürekli. E, hiçbir şekilde çıkamıyor ama Connell'la yaşadığı her şey çok derin, içtenlik e, ile yaşanıyor. Dizinin tamamında böyle e, aralarındaki ten uyumu böyle bir müzik gibi, böyle bir şiir gibi veriliyor. Hemen hemen her bölümde bu var, başından sonuna kadar. E, ve yani asla kopamayacakları aralarında bir e, Dostluk e, ve birbirlerini çok iyi tanıyan iki kişiyi görüyoruz. Ve aynı zamanda işte e, hani e, bunları hiç yaşamamış birisi olarak çok enteresan buldum. İşte birbirlerinin böyle e, bilgisayarlarını açık tutuyorlar ve e, açık tutarak uyuyorlar. E, öyle böyle görüşmedikleri anlarda böyle duygusal dakikalar falan oldu. Benim, benim için duygusaldı yani. Ben oturup ağladım diyebilirim o sahnelerde. Yani ağlanacak sahne değildi ama <laughs> sonra e, yani her şey e, yani çok enteresan bir diziydi. Normal People e, çok fazla eleştiri var. Ama bence e, yani İrlanda'yı çok güzel yansıtıyor. Görsel e, şölen diyebilirim. E, kızın her şeyi çok güzeldi. Çocuk çok hoştu. Yani aralarındaki ilişki çok hoş. Bilmiyorum ben hani bu dizi, diziden sonra böyle bir sarhoş gibi bir şey oldum. Yani böyle ne, garip hislerle e, hislerle doluyum diyebilirim. Hani toparlayamıyorum kendimi ama durum bu yani. <laughs> Bilmiyorum ben etkilendim yani. Ee, hiçbir şekilde diziyi öneriyor muyum? Önermiyorum. Ya herkesin hani böyle sürekli bir dizi izlemek zorunda veya bir şeyler yaşamak zorunda değilsiniz. Gerçek hayatta da her an her şeyi yaşıyor olabilirsiniz. Ee, ama e, bazen e, yani izlemek de gerekiyor. E, bence o boşluklardan birini dolduruyor. E, yaşadığınız böyle kötü anlardan sonra e, bu boşluğu doldurabilecek e, bir dizi diyebilirim. Bana göre güzeldi. Kendinize iyi bakın.